Olsun yeni sezon. Yani yeni sezona girdiğimiz bir tek senden belli oluyor gerçekten. Hayırlı olsun. 5 aydır ne yapıyorsun İbo? Ve neden bu? Yani ne oldu sana?
Ya bıyığı yani film için bıraktım. Film çekiyoruz. Adı Küçük Esnaf filmin. Bıyığı o yüzden bıraktım ama bu kadar gür çıkacağını ben de tahmin etmiyorum.
Bayağı film yapıyorsun.
Yani sanki bıyık beni bırakmış gibi duruyor şu an. Maalesef hani ya ben hep hayal ettim, ulan bıyık bırakman lazım falan dediler film için. Bıyığı bıraktım, hep hayal ettim. Ulan belki Burak Özçivit gibi olurum dedim. Ankaralı Turgut oldum. Olmadı yani. Ya ama bıyık bir sorumluluk abi. İnsanı bir şeye sokuyor. Mesela şu an bıyık benim evlendirmek istiyor beni mesela. Baba olmamı istiyor. Ana haber izlerken uyumamı istiyor.
Çok güzel.
Meyve soymamı istiyor. Buf buf geğirmemi istiyor. Yani bıyık beni zorluyor şu anda.
Gerçekten bir amcalık gelmiş sana.
Geldi yani gerçekten çocuklara çıkıp burada top oynamayın lan falan diye böyle şey.
Evet.
Çok güzel ya. Hayır, göbek artı bıyık.
Göbek de var. Çok kötü yani.
Ya tam bir babasın şu an ya. Böyle.
Böyle bıyıklı burunlu gözlüklü maskeler gibiyim ya şu an. O var yani satılır takarsın. Kaşları oynar böyle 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 yapın. Çok kötü.
Bize bir şaka yapıyor gibi değil mi böyle?
Şu.